Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi üzerinize olsun. Cumanız mübarek olsun. Cuma zaten mübarektir. Rabbim hepimize Cuma'nın bereketinden istifade edebilmeyi, rızasına muvafık işler yapabilmeyi, müstecap, kabule layık ibadetler ve dualar yapabilmeyi nasip eylesin. Cumamızı ve diğer günlerimizi iyilikle, güzelle, güzellikle, hayırla, hasenatla tamamlayabilmeyi, geçirebilmeyi, ömrü, ömrümüzü netice itibariyle rızasına muvafık işlerle, davranışlarla, sözlerle tamamlayıp razı ve memnun olduğu, sevdiği bir kul olarak huzuruna varabilmeyi nasip eylesin. Kıymetli dostlarım, malumlarınız her sene Recep ayının yirmi altısını yirmi yediye bağlayan geceyi Miraç Kandili, Miraç Gecesi olarak idrak ediyoruz. Ve Miraç Gecesi'nde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a haber verilen müjdeleri hatırlıyoruz, onların üzerine yoğunlaşıyoruz. Bu kısa Cuma sohbetimizde Miracın mesajları üzerinde yine kısaca durmaya çalışacağım. Her Miraç gelince pek çok diğer dini gün ve gecede olduğu gibi Miraç hangi e, yıl gerçekleşmişti? Efendim ruhla mı gerçekleşti, bedenle mi gerçekleşti? Mescid-i Aksa'ya e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam nasıl yolculuk yaptı? Semaya nasıl yükseltildi? Bu yükselme fiziki miydi, e, maddi miydi, manevi miydi? E, şeklinde bir takım e, konuşmalar olur. Ben acizane bu tür konuşmaların mesajı gölgelediği kanaatindeyim. Yapmamız gerekenin miracın mesajına yoğunlaşmak olduğu kanaatindeyim. Miraç'ta bize ikram edilen, ihsan edilen hediyelere yoğunlaşmak olduğu kanaatindeyim. Çünkü öyle güzel müjdeler var ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bana bir müjdeci, bir haberci geldi ve dedi ki her kim şirk koşmadan ölürse, şirk koşmadan ölmeyi, ölmek kendisine nasip olursa cennete girecektir. Sahabe-i kiramdan e, orada bulunan ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu müjdesine, bu sözlerine şahit olan Ebu Zer radıyallahu anh, Ya Resulallah büyük günahlar işlemiş olsa da mı daha önce, yani hırsızlık yapmak gibi, zina etmek gibi büyük günahlar işlemiş olsa da mı bu insan affedilecektir şeklinde bir soru sordu. Bu sorusunu da birkaç defa tekrarladı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, evet, yani büyük günahlar bile işlemiş olsa şirk koşmadan imanla ölen insan affedilecektir şeklinde bir müjde verdi. Şimdi Miraç'ta yoğunlaşmamız gereken öncelikle e, imandır. Asıl olan imandır. İmandaki hata affedilmez kıymetli kardeşlerim. İman şirke bulaşmamalıdır. İmana zulüm bulaşmamalıdır. İmana nifak bulaşmamalıdır. Yani insanların yanında farklı, kendi aleminde farklı e, münafıkların tavırları e, imana asla yaklaşmamalıdır. Ve imana özellikle Miraç gecesi dolayısıyla da vurgulanan e, şirk bulaşmamalıdır. Yani bir Müslüman Allah'tan başka yaratan, Allah'tan başka yaşatan, Allah'tan başka yöneten, Allah'tan başka rızık veren, Allah'tan başka ibadete layık, Allah'tan başka nasıl, ne şekilde yaşamam ve davranmam gerektiğini belirleyen bir güç yoktur prensibine sıkı sıkıya bağlı kalmalıdır. Böyle itikad etmeli ve böyle yaşamalıdır. Günde beş defa kıldığımız namazlarda İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in bu e, duasını yapıyoruz. Kulluğumuzu ikrar ediyoruz daha doğrusu Rabbimize. Yalnız sana kulluk ederiz. Yalnız senden yardım dileriz ya Rabbi diye. Dolayısıyla şirk koşmadan اِنَّ اللّٰهَ لَا يَغْفِرُ اَنْ يُشْرَكَ بِهِ وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَٰلِكَ لِمَنْ يَشَاءُ. Allah Celle Celaluhu kendisine ortak koşulmasını, şirk koşulmasını asla bağışlamaz. Bunun dışında dilediklerini bağışlar diyor. Diledikleri için dilediklerini bağışlar Allah Teala Hazretleri. İmanımızı Rabbimizin razı olduğu sahih bir iman, şirk bulaşmamış, nifak, münafıklık bulaşmamış bir iman, taklitten tahkike ulaşmış bir iman haline getirmek miracın en önemli mesajlarından bir tanesidir. Bir diğeri kıymetli kardeşlerim, bildiğiniz gibi namaz müminin miracıdır diye hep ifade edilir. Yani e, bazen bir ağırlık gibi görürüz sırtımızda, üstümüzde. Üşeniriz ki namaza üşenmek iyi değildir doğrusu. Rabbimiz e, münafıklardan bahsederken ve izâ kâmû ile's-salâti kâmû küsâlâ, namaza kalktıkları zaman üşene üşene, tembel tembel kalkarlar buyuruyor. E, yurâûnen nâs, insanlara gösteriş yaparlar. Allah'a çok az zikrederler buyuruyor. Bütün bunlardan kurtulmuş olarak Efendimizin yine ifadesiyle sabahın iki rekatı dünya ve dünyanın içindeki her şeyden daha hayırlıdır müjdesi gibi müjdelere nail olmak üzere Rabbimizin bizi aracısız, kapıcısız, randevusuz, Rabbimizin bizi direkt olarak yani kendisiyle konuşuyormuş gibi, kendi huzurundaymış gibi namazda kendimizi hissetmeli, Rabbimizin bizi kabul ettiğinin idrakinde, farkında olmalıyız. Namazı bir yük olarak görmemeliyiz. Namazı en sevdiğimizle buluşma anı olarak görmeliyiz. En sevdiğimiz kimdir? وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا اَشَدُّ حُبًّا لِلّٰهِ. İman edenlerin en kuvvetli sevgisi Allah'a olan sevgileridir buyurur Cenab-ı Hak Teala Hazretleri. En sevdiğimiz Rabbimizdir. Rabbimiz o sevgiden, sevgisinden bizi mahrum bırakmasın. Hem onu sevmeyi hem onun tarafından sevilebilmeyi, razı ve memnun olduğu bir kul olabilmeyi nasip eylesin. Namazı ihmal etmemeli. Namazdaki yani görevlerimiz, işimiz çoktu, yoğundu filan. Kıymetli kardeşlerim, dünyaya Rabbimize kulluk için geldik. Rabbimizin rızasını kazanıp cennetine gitmek için geldik. Dünyaya biriktirmek için, yığmak için, şöhret, servet sahibi olmak için gelmedik. Dolayısıyla kulluğumuzu göstermenin, ibadet, e, ibadetlerimizin en önemlisi namazdır. Namazı hiçbir şey namazdan daha önemli değildir. Hayatımızda hiçbir şey namazdan daha önemli değildir kıymetli kardeşlerim. Toplantımız uzadı, namaz kazaya kaldı. Böyle bahane olur mu? Sohbetimiz uzadı, namazı kılamadık. Böyle bahane olur mu? Hangi toplantı Allah'ın huzurunda durmaktan daha önemli olabilir? Hangi iş Allah'ın huzurunda durmaktan, Allah'a kulluğumuzu ikrar ve itiraf etmekten, kulluğumuzu göstermekten daha önemli olabilir? Rabbimiz Ankebut suresi kırk beşinci ayet-i kerimede "Ütlü mâ uhiye ileyke minel kitâbi ve akimis salâh." Kitaptan sana vahyedilen oku, namazı kıl, ikamet. İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Namaz çirkinliklerden ve yasak olanlardan, yanlış olanlardan, Allah'ın yasakladıklarından insanı uzaklaştırır buyuruyor. Sonra da diyor ki vele zikrullahi ekber. Allah'ın zikri en büyüktür. Şöyle de anlaşılıyor ayet-i kerime. Kulun Allah'ı zikretmesi çok önemlidir ama Allah'ın kulunu zikretmesi ne kadar önemlidir. Fezkuruni ezkurkum. Siz beni zikredin ki ben de sizi zikredeyim diyor Cenab-ı Hak Teala Hazretleri. Biz namazla Rabbimizi zikreder, Rabbimizin huzurunda kıyama durur, secdeye varırsak o da bizi elbette görür, elbette bizi zikreder, elbette dualarımıza icabet eder. Bazen hemen duamızın karşılığını gösterir bize, bazen mahşere, ahirete, cennete erteler. Bunu bilmiyoruz. Ama duaya, kulluğa, namaza devam etmek lazım. Kıymetli kardeşlerim, Ee, Bakara suresinin son iki ayet-i kerimesindeki müjdelerin de Miracın hediyelerinden bir tanesi olduğu sıkça ifade edilir. Amener Resulü diye bildiğimiz, kulluğumuzu ve teslimiyetimizi ifade ettiğimiz ayetlerin olduğu Semi'ana ve atana, işittik ve itaat ettik. İşittik ve itaat ettik. Bitti. Ağızdan yalan çıkmamalı diyorsa bu din, Kur'an ve Peygamber aleyhisselam ağızdan yalan çıkmamalı. Göz harama bakmamalı. Elden ayaktan kimse zarar görmemeli. Kursaktan aşağıya haramın lokması, kul hakkı, devlet hakkı, kamu hakkı, faiz, kumar, alkollü içecek geçmemeli gibi. Yani semiyana ve atana, işittik ve itaat ettik itirafı yine Miraç hediyelerindendir. Kulluğumuzu yeniden e, itiraf etme, teslimiyetimizi yenileme imkanıdır. İmkanı ayet-i kerimelerde bize ifade edilmektedir. Ve Allah'ın büyük bir müjdesi vardır Celle Celaluhu hepimize. La yükellifullahu nefsen La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Allah hiç kimseye gücünün üstünde yük yüklemez. Dualar ediyoruz. O dualarla bitirelim bu kısa sohbetimizi. Rabbena la tuâkhidna in nesînâ ev ahtâna. Ya Rabbi, unutarak ya da yanlışlıkla yaparsak sen bizi muahaze etme, sorumlu tutma Allah'ım. Rabbena ve la tahmil aleyna ısran kema hamaltehu alellezîne min kablina. Ya Rabbi, bizden öncekilere yüklemiş olduğun ağır yükleri bize yükleme. Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bih. Ya Rabbi, takatimizin, gücümüzün yetmediği şeyi bize yükleme. Va'fu anna, bizi affet. Vağfir lena, bizi bağışla. Verhamna, bize merhamet et. Ente mevlana fansurna alel kavmil kafirin. Sen bizim Mevlamızsın. İman etmeyen inkarcı topluluklara karşı bize yardım eyle ya Rabbi. Miraç gecesi, miracın mesajlarını anladığımız, kavradığımız, yeniden hayatımızda ihya etmeye gayret ettiğimiz bir gece olsun. Miraç, Mescid-i Aksa'nın, miracın basamaklarından biri olan Mescid-i Aksa'nın hürriyetine kavuşmasına vesile olsun. Miraç'tan sonra geçen günlerimiz öncesinden Rabbimize ve cennetine daha yakın olsun. Cumanız hayırlı ve mübarek olsun.